Demokrat Parti Ordu Milletvekili Cemal Enginyurt, Suşehri ziyareti sırasında Suşehri İlçe Emniyet Müdürlüğü'nün emniyet kemerinin önemini vurgulamak için yapmış olduğu sosyal projeye katılarak destek oldu. Enginyurt, böyle güzel bir sosyal sorumluluk projesine imza atan Suşehri İlçe Emniyet Müdürlüğü'ndeki kahraman polislerimize teşekkür ederim, sağ olsun var olsunlar, trafik hayattır, emniyet kemerimizi takalım hayatta kalalım, dedi.
Bizim de değil mi Suşehri Emniyeti'nin ve Emniyet Genel Müdürlüğü'nün böylesine güzel, hakikaten insan hayatına önem veren, bizi düşünen böylesi bir e, kampanyada bizim de katkımız olması bize onur verdi.
Buyurun. Sağ olun. Sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum. E, Allah izleyenlere de emniyet kemeri takarak inşallah kazadan, beladan korunmayı nasip etsin diyor.
Sağ olun Sayın Vekilim. Hoş geldiniz.
İndiğimiz zaman da sosyal mesajımızı alalım vekilim.
Sağ olun.
Tabii.
Sağ olun. Buyurun. Evet.
Yavaş yavaş. Görüntü alabilirsiniz. Dikkat ettiyseniz araç içerisinde sabit olmayan nesneler ne yaptı? Düşmek suretiyle bize de zarar verdi.
Düşmek zorunda, evet.
Sayın Vekilim, sosyal mesajınızı verirseniz.
Buyurun Sayın Vekilim.
Ee, ben e, tabii Allah böyle bir kaza bela göstermesin.
Amin.
Ama emniyet kemerinin ne kadar anlamlı, önemli ve hayat kurtarıcı olduğunu böylesine bir simülasyonla yakinen yaşamış olduk. Ben bütün insanları, bütün dünya insanlığını emniyet kemerinin takmanın ne kadar önemli olduğuna dikkat çeken bu e, güzel, anlamlı projeye destek vermelerini ve herkesin emniyet kemerini takmasını hasreten rica ediyorum ve emniyetimize, sizlere de çok teşekkür ediyorum.